Veriyor.
Güzel veriyor.
Evet.
Ucuza veriyor mu? Ucuza veriyor mu?
Ucuz veriyor, veriyor.
Ucuza veriyor musun?
Elimizden geldiği kadar ucuzuna veriyoruz.
Elini.
Veriyor, veriyor ucuz.
Taksit yapıyor mu nene?
Yok taksit yok. Peşin para bizde.
İster misin taksit yapmasını?
Yok istemem.
Bak Arap.
Param varsa alırım. Param yoksa almam.
Almaz. Teyzem böyle de cesur işte, görüyor musun?
Beni öyle öğrettiler. Benim kaynanam öyle dedi. Param varsa al, paran yoksa alma.
Kaynananla aran iyi miydi?
İyiydi tabii. Kaç sene yaşadık beraber.
Hiç kavga ettiğiniz olmadı mı?
Orada bir yapıyorduk.
Sıcak tabii. Arada bir. Buradan senin yanına geliyoruz.
<laughs> Ay kaynanam.
Eşk arada bir kavga edince amca ne diyordu? Benim annemle kavga etme demiyor muydu?
Hiçbir şey demezdi rahmetli. Hiç.
Demez mi?
Kaçıverdi evden.
Hadi ya. Korkuyor muydu senden amca?
Ne korksun canım? Ana, analan karın, gelin kaynana arasına girmezdi.
Girilmez değil mi? Siz kendi aranızda anlaşıyordunuz yani.
Biz kendi aramızda bir bağırdık. Beş dakika sonra bir şey yok.
E yok, küs tutmuyorsun sen. Kinci değilsin sen.
Yok yok. Dargın tutmam ben.
Da.
Dargın koymaz.
Vallahi helal olsun. Sen de bütün yurdum insanının güzel taraflarının hepsi sende birleşmiş nene.
Öyle tabii.
Ben duydum ki Şileliler büyük markalardan alışveriş yapmak yerine kendi Şile bezleriyle idare ediyorlarmış.
Evet öyle. Evet evet öyle.
Çok mu seviyorsunuz bu Şile bezini?
Şile bezi serin tutuyor.
Serin tutuyor.
Evet.
Başka nedir?
Başka ne bileyim ben. E,
Bir de bunun işlemeleri çok güzel galiba, değil mi?
işliyorduk ama şimdi artık gözler görmüyor yavrum.
Görmüyor mu?
Görmüyor.
Bu güzel gözler bir de görmüyor mu?
Görmüyor. E ben...
Şile'yi dolaşmaya devam ediyoruz. Şahsen benim karnım çok acıktı. Ne yeriz diye bakarken şu anda <laughs> erişte yapan bayanlara rastladık. Ben şöyle yanınıza gelsem, biraz sohbet etsek. Erişte, bunu nerede pişireceksiniz? Fırında mı yoksa?
Fırında bunu. Böyle beyaz da yapıyoruz, fırında da oluyor. Kurutacağız.
Ama önce fırında mı kurutuyor? Nasıl?
Önce kuruyor, biraz kuruttuktan sonra fırınlıyoruz.
Sonra da haşlanıyor.
Sonra da haşlıyoruz. Bunun içine yumurta koyuyoruz. Çöven diyoruz bizim bu şiliye.
Onu soracaktım.
Heh, heh.
Çöven mi?
Şilenin bir şeyine kadar topraktan çıkarıyoruz.
Çöveni bekliyoruz. Çövenin nasıl bir şey olduğunu öğreneceğiz.
Bundan yapıyoruz diri olması için.
Bu, bunu nasıl koyuyorsunuz içine?
Bunu kaynatıyoruz suyunda. Kaynatıp suyunu süzüyoruz. Süzdükten sonra yumuruyoruz soğuduktan sonra.
O tat mı veriyor?
Tabii, tabii diri tutuyor. Ezilmemesi için.
Şu anda Saklı Cennet'in kıyısında Saklı Cennet'in işletmecisi Ersin Bey'le beraberiz. Ersin Bey, burayı biraz bize anlatabilir misiniz?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Anlatalım. Anlatırken de e, tabii anlatmak yeterli değil, burada yaşamak gerekiyor. Görmek gerekiyor bu güzelliği. Burası e, sıfırdan var olan bir yerdi. E, tamamen doğanın içinde ve hep hayalimizde bir şey vardı. İnsanların buraya gelip huzur ve rahatlığın içinde durabileceği, piknik yapabileceği, eğlenebileceği bir yer olsun istedik. Üç seneden beri faaliyetteyiz. Üç seneden beri bu hale getirdiğimiz için de mutluyuz. Çünkü bir şeyler yaptığımıza inanıyoruz. E, güzelliği kendiniz de görüyorsunuz. Gelen her insan da memnun kalıyor. En azından doğa ve sessizlik var burada. İşte huzur verici, tamamen huzur verici, evet, rahatlıyor.
Huzur verici.
İnsanlar balık tutuyorlar, piknik yapıyorlar.
Balık var yani.
Tabii göletimizde balıklarımız da var. E, atılmış ve kendi yerli balığımız da var, buranın balıkları, sazan türleri.
Pirana varmış.
Hayır, öyle bir şey yok tabii ki. <laughs> Çapaklarımız var, sardalya balığı. Evet, buranın piranası diyerekten adlandırılıyor. Çünkü her düşen şeyi yok ediyorlar suyun içinde.
Her zaman bu kadar sakin değil herhalde. Daha yoğun olduğu oluyor.
Tabii ki yani genellikle zaten hafta sonları yoğun oluyor. Hafta içleri daha sakin geçiyor ama deniz mevsimleri tabii farklıdır. Deniz mevsimleri insanlar denize gittiği için böyle yerlere pek şey yapmıyorlar ama deniz mevsiminden sonra veya ilkbaharda daha çok yoğunluğumuz olduğu dönemlerdir bunları.
E, burası Şile merkeze ne kadar uzaklıkta?
Şile merkeze yedi kilometre uzaklıkta. İşte ışıklardan sağa girdiğiniz zamanlar yedi kilometre tamamı.
Saklı Cennet sizi bekliyor.
Kolay gelsin Naime abla. Kapat kapat.
Hoş geldiniz.
Oo, hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz. Yahu bu kadar sesin altında yorulmuyor musun? Kulakların ağrımıyor mu?
Yoruluyoruz ama alıştık.
Ha, eline sağlık.
Bizim işimiz bu, alıştık.
Günde kaç saat çalışıyorsun burada Naime abla?
beş altı saat anca öyle dayanabiliyoruz.
Oo, beş altı saat. Zor iş değil mi?
Evet, evet zor. Sesi duydunuz. Ses yüksek, yoruyor.
Yurt, Yurdum insanı ses mes dinlemiyor vallahi. Çalışıyor sürekli.
Evet.
Sen ne zaman başladın bu işe Naime abla?
Ben küçükken bunun ekmeklerinle büyüdüm ama annem ağaç tezgahlarda çalışırdı. Ağaçtan da daha önce dokuma tezgahlarımız.
Yani bu, bu eski bir teknoloji, ondan daha da eskisi var öyle mi?
Evet, daha eskisi var. Bu onun bir sonrası.
Bir sonrası.
Evet.
E şimdi daha büyük makinalarda da yapıyorlardır bunu ama.
Tabii şimdi otomatikler var.
Sen onları istemiyor musun onlarla çalışmak?
Onların maliyeti yüksek. Biz yetişemiyoruz.
Maliyeti yüksek.
Evet.
Ee, yurdum insanı her şeye yetişemiyor arkadaşlar.
Evet, doğru.
<laughs> Ama senin bununla verdiğin emek de çok değerli ablacığım.
Evet.
Bu üç makine aynı anda çalıştığında ne yapıyorsun peki?
Üçüne bakabiliyorum bir kişi.
Üçüne bakabiliyor musun?
Evet.
Helal olsun. Ayrıca çocuklara da bakıyorsun.
Üçten tabii.
Abiye de bakıyorsun.
Hepimize.
E büyük el öpülecek Anadolu kadınısın sen işte.
<laughs> Evet.
Şimdi bununla bu aynı mı ablacığım?
Evet, aynı.
Öteki, öteki de aynı.
O, o da aynı da o dar dokuma yapıyor.
O bar dokumayı şimdi anlatman lazım bize. Nasıl bar dokuma ben bilmiyorum.
Dar dokuma deyince o şemen tablalık, sehpa üzeri, masa üzeri e, ev dekorasyonunda kullanılır.
Şemer. Ev dekorasyon.
Bunlardan giyim olarak oda takımı, bunlardan da her şey üretilebilir.
Şu, şu büyük makine nedir?
O çizgi makinesidir.
Gel istersen bir de oraya geçelim yavaş yavaş.
Ha, bakalım.
Çizgi makinesi mi diyorsun buna ablacığım?
Çizgi.
Çe- çezgi. Çok özür dilerim, ben tam söyleyemiyorum tabii.
Çizgi, evet. O çizgiyi hazırlar.
Çizgiyi hazırlıyor.
Evet.
Hmm. Abi sen ötekileri yapabiliyor musun? Sen hepsine sen hakimsin aslında. Sen de büyük adammışsın. Şuradan sana da gel. Esas usta sen misin abi?
Ya öyle sayılır. İki biz ama ikimiz.
Öyle sayılır. Tebrik ediyorum abi. Büyük emek vallahi bu.
Bu hazırlık makinesi böyle.
Hazırlık makinesi.
Dokumaya hazırlık.
Dokuma hazırlık.
Dokumaya hazırlık. Çözgü makinesi bu. Burada iplikleri topluyoruz, aktarıyoruz makaraya. Makaradan sonra dokuma makinesine, dokuma makinesinde de işte bezimizi dokuyoruz. E, dokuduktan sonra da yıkama var, kurutma var. Ondan sonra müşteriye sunuyoruz.
Ya anne baba böyle olunca tabii çocuklar da biraz bulaşır.
Tabii.
Belki güzel sanatlar okurlar onlar da.
Zaten burada okuyorlar zaten güzel sanatları.
Burada da eğitimini alıyorlar. Vallahi helal olsun. Bir de atölyene bakalım ister misin? O makinalarla bütün bunları mı yapıyorsunuz abiciğim?
Evet.
Evet, hepsini bunlar yapıyor.
Vallahi bu nedir peki?
Bu pamuk ipliğidir.
Pamuk ipliği. Hayat pamuk ipliğine bağlıdır ablacığım. Senin emeğin de pamuk ipliğine bağlı.
Evet, doğru. Evet.
<laughs> Helal olsun. Peki bunlar bunlar bitmiş hali artık değil mi?
Evet, artık bu böyle iplik olarak geliyor.
Hı hı.
Kumaş olarak dokuyoruz.
Ellerine sağlık.
Ve böyle bir örtü meydana çıkartıyoruz.
Peki, peki bir şey söyle. Şimdi burada patron kim?
İkimiz de.
İkiniz ortak mısınız?
Ortak.
Peki levha levha kimin üzerine yani?
Han, hanım tabii tabii.
Hanımın üzerine değil mi? Ben bilmem hanım bilir diyorsun.
Hanım bilir tabii.
Çok iyi vallahi. Bunlar da boyanmış bitmiş hali değil mi?
Evet.
Ellerinize sağlık.
Örtülerimiz, bezlerimiz.
Ellerinize sağlık. Görüyorsunuz yurdum insanının hiçbir şeyi eksik değil. Baştan başa bir dünya yaratıyor burada.
Teyzem, seninle biraz sohbet etmek istiyorum. İsim neydi teyzem?
Nahide Türk.
Nahide teyze, Nahide Türk. Teyze, ben bunların koca koca makinalarla yapılanlarını gördüm. Sen nasıl yapıyorsun böyle ellerinle bunu ya?
Bayağı yapıyoruz işte, küçükten alışıkız.
Kaç yaşında başladın teyze?
on yaşında.
on yaşında maşallah.
<laughs>
Yani konuşmayı öğrendin, ondan sonra bu işe başladın.
Tabii tabii. Çünkü annemiz, nenemiz dokuyordu, babaannemiz falan.
Vallahi helal olsun. Ne, ne, ne? Babaanne de mi tokuyor?
Babaannem dokuyordu, annem falan.
Vallahi helal olsun. Bir de senin için şey diyorlar, buraların Türkan Şoray'ı olmuşsun sen.
Olabilir mi ben? Yok canım, öyle bir şey.
Ama sürekli televizyona çıkıyormuşsun ha?
E, sürekli çıkıyorum, başka mı Tür- Türkan şuraya kadar olabilir miyiz?
Aman sen Türkan Şoray'dan güzelsin teyzem, olur mu öyle şey? Ama bu yaptığın büyük emek vallahi.
<laughs> Emek tabii.
Kaç tane yapabiliyorsun günde?
Günde yaparsam sekiz saate yirmi metre dokuyabiliyorum. Ama hiç durmadan.
İşte. İşte yurdum insanının çalışkanlığı, görüyor musunuz? Helal. Başka senden başka yapan var mı bunu teyze?
Ee, köyde yok, bir de Akçakesa'da yaşlı bir kadın, yani seksen beş yaşında.
Var. İki kişi kaldınız ha burada bunu yapan.
O da daha yeni dokuyor birkaç seneden beri. Arada arada dokuyormuş işte.
Peki seni yetiştirdiğin kimse var mı?
Kimse yok.
Senden sonra bu yapılmayacak mı yani?
Yok. Ben bittim, o da bitti.
Olur mu? Te- teyzeciğim, ben İstanbul'da yaşıyorum.
<laughs>
Doğma büyüme İstanbulluyum. Ben hemen İstanbul'u bırakıp gelip burada senin çırağın olacağım.
Gel buyur.
Alır mısın beni çıraklığa?
Alırım tabii, niye almayayım ki?
Ölmesin bu bizim geleneğimiz, bu değerli bir şey bu tahta.
Ölmez ama yapan yok ya.
Ya ben yaparım.
Yap, yaparsan gel buyur.
Tamam.
Dokuyalım. Ortak. Sen satışını yap.
Ortak. Tamam. Satışını ben yapacağım.
Ben de dokurum.
Tamam. Emek senden, satış benden.
<laughs> Tabii. Satış senden. Bizim burada hocamız da var.
Vallahi bak. Ne hocası?
Ee, el sanatları. Ya ben üç senedir kursa gidiyorum.
El sanatı. Aa, bir de kursa mı gidiyorsun? Ben, ben bu eli öpmek istiyorum. Kursa mı gidiyorsun?
<laughs> Ben rezil ettim.
Sağ olasın teyzem. Teyzem ellerine sağlık. Kolaylıklar diliyorum sana.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben sonra gelip senin çıraklığını yapacağım, tamam mı?
İnşallah buyur gel.
Haydi görüşmek üzere.
Ben çöller fırtınası, ben anaların yası, ben tarihlerin yoluyum. Ben çöller fırtınası, ben anaların yası, ben tarihlerin yoluyum. Vurulmuş saldırmışım, düşeni kaldırmışım, gariplerin sağ koluyum. Türkü söyler dillerim, nasırlıdır ellerim, ben söğütlerin dalıyım.
Evet Nurcan. Gezdik, tozduk.
Evet ve bende tatlı bir yorgunluk var Murat.
Evet.
Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Ayrıca bu yorgunluk seni çok tatlı yaptı, farkında mısın?
Teşekkür ederim.
Peki gördüğümüz yerler arasında seni en çok etkileyen neresi oldu?
<laughs> En çok etkileyen Saklı Cennet oldu.
Evet ben de.
İstanbul'a dönmek zorunda olmasam birkaç günümü orada geçirmek isterim.
Evet ben de. Ama e, ben orada birkaç günümü tabii seninle geçirmek isterim.
<laughs> Bu arada e, Zeki Müren Mağarası da çok hoştu.
Harikaydı. E sonra kale de çok iyiydi.
Evet, güzeldi.
Her, her yer çok güzel.
Güzeldi.
Biz bu Şile'ye kesinlikle ben onu söyleyecektim.
Şile güzel bir yer.
Biz bu Şile'ye arada bir gelelim.
Evet, gelelim.
Gelelim. Biz Şile'ye ara ara geleceğiz arkadaşlar.
Siz de gelin.
Siz de gelin.